Zaman geçse bile hayat çok zor. Bilmem senin hayatında sen de bir olacak mıydı, gidecek miydi? Aman yürürken bir dikkatini alan bir şey görürsen sakın ağlama. Sen de bir varlık hissi oldu. Neden benimle küstün anlamadım bunu. Yandım, aman dikkatli olsana. Sana çarptım. Durar mısın lütfen? Camın önünde sessiz kalayım. Dikkatli olur musun lütfen? Birbirine karıtıp da oynayanlar oldu. Birlikte duman oldu. Yanağına gölde oldu. Bir günler başından geçecekler oldu. Yavaş yavaş yürüdüler. Ama dikkatli olmadılar. Güzelce buralarda büyüdüm ben. Kar oynayarak, kar oynayarak, kar oynayarak. Kar oynadım güzelce. Lay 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 lay. Duy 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 duy. Arkadaşlar şarkı yaparak kar oynuyorum. Ellerim kar oldu bakın. Çok güzel. Bibi.